Metrodan AVM'ye giriş kapısı burasıymış. Ben yanlış gelmişim. Şu üstten girmeye çalışıyordum ben az önce. Şimdi bakalım. Buradan devam edelim. Metroya çıkışa gidelim. Evet. Aslında basitmiş yani herhalde. Metrodan direkt çıkınca karşıya geçeceksiniz. Su parkın altından direkt içine gireceksiniz. Ve oradan AVM'yi buluyorsunuz. Ama buradan geçiş yok maalesef. Tuhaf bir şekilde buradan bir geçiş yok. Araçlar gelip tabi burada durduğu için çok saçma ama yani herhalde daha önce kurtarılsaydı AVM, metro daha önce açılsaydı insanlar şuradan geleceklerdi. Buradan bir çıkış yok. Nasıl olacak peki? Buradan çıkamıyoruz. Otoparkta hapsolduk. Evet, saçmalığın daniskasına gel. Evet, buradan yoldan gidersek herhalde. Buradan da karşıya atladığımızda buradan çıkmış oluyoruz. Evet. Çıkış varmış arkadaşlar ama saçma bir şekilde. Şöyle göstereyim. Şu dönen yoldan içeri giriyorsunuz. Oradan AVM'ye giriş yapıyorsunuz ama yıkama yazan yerden gidip içeri giriyorsunuz dönen şeyin altından. Yani metrodan çıkış orası. Karşıya geçiyorsunuz, geliyorsunuz şuradan yıkama yazan yerden, merdiven dönen yerden alttan giriyorsunuz dönen yerin, araçların döndüğü yerden içeri giriyorsunuz, AVM'ye giriyorsunuz.
Çok büyük bir alan tabii, otoparkıyla beraber burayı muhtemelen şimdiden projelendirmişlerdir rezidans olarak. Yapacak bir şey yok gözüküyor. Maalesef. Galleria Ataköy'ü kaybettik. Yapacak pek bir şey gözükmüyor. Normal şartlarda 5 yıl önce açılsaydı burası, bu gelen insanlar Galleria AVM'ye gireceklerdi. Ama şu haliyle insanlar burada inip sahile yürüyebilirler ancak. Bakırköy Sahil İstasyonu giriş 1. Buradan Kirazlı'ya gitmeye çalışacağım. Kirazlı'dan da Halkalı'ya yürüyeceğim bu sefer. Bakalım ücretsiz şeyi bitti mi burada? En son ücretsizdi. Burası daha gösterişli bir yere benziyor. Bakırköy, Kirazlı. Evet. Bu başka videonun konusu. Burada kapatıyorum o yüzden.